Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir oyun inceleme videomuza hoş geldiniz. Yeni oyunumuz Dinozor Fosil Avcısı olan bir paleoloğun hayatını ve görevlerini simüle ederek oyunumuza dinozorların fosillerini arayarak başlıyoruz ve ortamı keşfediyoruz. Gerçekten çok keyifli, incelemeye değer, oynamaya değer, değişik bir simülasyon oyunu hepimizle beraber karşımızda. Oyunda farklı farklı taşları kesip farklı farklı metotlar uygulayaraktan tarih öncesine adım adım ilerliyoruz. Başlangıcı itibariyle farklı toprakları keşfedip keşfedilmemiş fosilleri araştıraraktan yolculuğumuz, mücadelemiz başlıyor. Ortaya çıkaracağımız inceleyimiz kendinden has özel oyunumuzda Dinosaur Fossil Hunter gerçekten görülmeye değer. Arabamıza atlıyoruz, yollara çıkıyoruz, bulduğumuz karaları, taşları araştırıyoruz. Gerçekten müzelere eşdeğer, eşi benzeri görülmemiş derecede tarih öncesinin varlıklarını keşfetmeye devam ediyoruz. Oyunumuzun genel özelliklerine bakıldığında manzaralarda ilham alınarak yapılmış yerlere, arazilerle ilerlemeye devam ediyoruz. Bozulabilir arazilerde arama yaparaktan <laughs> heyecanlı, acaba kayaya sıkışır mıyım gibi edasıyla kazı aletlerimizi kullanaraktan kazıya başlıyoruz. Kendi müzende sergilemek için neler neler vermezsin ki? Gerçekten çok keyifli gözüküyor. Dinozorların iskeletlerini ortaya çıkartıp onları kutulara yerleştirip yerleştirdikten sonra da bayağı bir özgüven vererekten, bayağı bir işçilik yaparaktan bulduğumuz parçaları birleştiriyoruz ve müzemizi yavaş yavaş ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Gerçekten ilginç ve çok keyifli gözüküyor. Yani fosilleri alıyoruz, buluyoruz. Yani gerçekten vakit geçirebileceğimiz ender rastlanan oyundan bir tanesi. Gerçekten benim gibi dinozorları seviyorsanız, bunu denemek isterseniz gerçekten sizin de hoşunuza gidebilecek güzel bir oyun. Oturup saatlerce vakit geçirebileceğiniz, yani bir şeyler buldukça da keyif alacağınız bir oyun. Ha, simülasyon deyince akla zaten gelince bu değil mi istediğimiz şey? Ha, oyunun artılarından ziyade bir de eksileri var. Biraz oyun lag'la başlamış durumda. Oyunda fazlasıyla kasılmalar oluyor, donmalar oluyor. Bazen de atmalar oluyormuş. Tabii ki yeni çıkan güncellemelerle bunlar yavaş yavaş gideriliyor. Ancak oyunun tabii bu bir handikapı gibi gözüküyor. Oyunda genel olarak bakıldığında bir zamanlar dünyayı yöneten soyu tükenmiş türlerin fosillerini arıyoruz. Onları buluyoruz, paketliyoruz, sarıyoruz ve çamurların içerisinden çıkarttıktan sonra yavaş yavaş müzemizi şekillendirmeye başlıyoruz. Gerçekten hani vakit geçirirken öğrenmeyi, araştırmayı, hele de bu türü seviyorsanız gerçekten hani keyif alaraktan ilerleyebileceğiniz bir oyun gibi gözüküyor. Hani Bunun ilerisinde ne olur bilemiyorum ama kendi müzenizi yaptıktan sonra artık hani oyun paraya mı dönecek? Artık yani insanlar geldikçe müzenize ayrıca para mı kazanacaksınız? Hani bunu görmek lazım ama oyunun başındaki gördüğüm kadarıyla hani bol bol araştırma, bol bol vakit geçirme, elimize alıyoruz araştırma şeyimizi, cihazımızı. Sağdan sola, soldan sağa elimize küreğimizi alıyoruz. Ondan sonra acaba bulduğumuz parçaları fıs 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 bakalım ne çıkacak ortaya diye <laughs> merak etmeye devam ediyoruz. Oyunda bir de gerçekten sizi zorlayacak bir olay var. Değerli fosiller çok hassaslar gerçekten. Bu nedenle onları araştırırken elinize aldığınız bir tablet yardımıyla yollara düşüyorsunuz. Bir tane parçada belki de hani elinizden geldiği kadar pürüzsüz bir şekilde temizlemeye çalışıyorsunuz. Bu bazen dakikalarınızı <laughs> belki de sizin için saatleri alacak. Gerçekten oyunun hani en zor kısmı bu. Ondan sonra zaten yavaş yavaş şekilleniyor. Bulduğunuz parçaları birleştirdikten sonra gerçekten ortaya ihtişamlı şeyler çıkmaya başlıyor. Bu parçaları birleştirip müzenizi şekillendirirken müzenizi görsel anlamda zenginleştiriyorsunuz. Ağaçlar, kayalar, ona benzeri kuşlar, aksesuarlar koyduktan sonra gerçekten eski çağdaki dinozorları gerçekten sanki bulmuş da kafeslemiş, sanki bulmuş da kendi müzenizi gerçekten yapmış gibi göreceksiniz. Oyun bence türünün ender olanlardan bir tanesi. İyi düşünülmüş, farklı düşünülmüş, iyi metotlar kullanılmış. Bence oynanmaya ve hani bir şans verilmeye değer gibi oyun gözüküyor. Hani derler ya, dinozor iskeletlerini tamamla, onları müzende yavaş yavaş kişileştir. Ondan sonra iç mekanları düzenle, bitkileri yerleştir, binayı çeşitli görsellerle süsle, kendi tarih öncesi dinamonunu tasarla.
Welcome to Dinosaur Fossil Hunter.
Gerçekten yavaş yavaş ilerleyecek oyunda güzel şeyler bizi bekliyor.
It's a storytelling simulation game that lets you live out your childhood dreams about dinosaur excavation and making your own dinosaur museum.
Oyunun grafikleri de gerçekten güzel, hoşuma gitti. Yani izlenmeye, oynanmaya değer gibi gözüküyor.
Become a paleontologist, explore different states in the search for fossils, wade through inaccessible areas, and use various tools to remove obstacles.
Bence çoğu arkadaşımız da böyle düşünecektir. Birazcık lag problemleri giderilirse gerçekten oyunu sıkmadan tadını alacağımız diye düşünüyorum.
But be careful not to damage the fragile symbols of the past.
Yani simülasyon dedik miydi gerçekten bana göre çok oturmuş gibi gözüküyor.
Search and extract the uncovered fossils to learn about many extinct species.
Oyuna özet olarak baktığımızda oyunda vakit bizim için su gibi akıp geçecek.
Take part in a story about the passionate pursuit of fossilized creatures. Face challenges head-on and fulfill your goals despite various hardships to ultimately become a curator of your own museum.
Bulduğumuz parçalar bazen bizi acayip derecede yoracak. Oyunun artılarına gelecek olursak gerçekten oyun bize farklı bir deneyim sunacak.
Dinosaur Fossil Hunter, our Kickstarter adventure begins now.
Eski çağa götürecek. Oyunun hani eksi demeyelim ama hakikaten nötr olan yanı da hani bazen bulmaya çalışırken bulduğumuz parçaları araştırırken Olduğumuz yerde olan bir parçayı bulamayacağız, göremeyeceğiz.
We've been working on the early access version of this game for over a year. Today, together with this Kickstarter campaign, We are releasing a demo version to show you our progress and gather invaluable feedback from the players.
Hani bunlar gerçekten can sıkacak, bazen sinirlenecek, bazen bu oyunu kaldırıp atayım diyeceksiniz ama yılmadan devam ederseniz parçaları buldukça tabii ki keyif alacaksınızdır.
The goal of this game is to show the interesting work of paleontologists in the most realistic way possible. With your support, we will be able to polish existing features and add even more to the full version.
Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Make sure to read our campaign goals and tell your friends about it.
Umarım oyundan çok ama çok keyif alırsınız.
Together, we can make this game amazing.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.